Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum tadında yumuşacık, çok da hafif bir sütlü tatlı tarifim var. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. bir litre sütün içerisine bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker ekledikten sonra ocağa almadan önce şöyle güzel bir şekilde çırpıyorum ki içerisindeki unlar topak topak olmasın. Homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağın altını açıyorum ve yine sürekli karıştırarak, e, muhallebimi pişiriyorum. Bu şekilde göz göz olduktan sonra ocağımın altını kısacağım ve üç dört dakika tekrar sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Muhallebimizin kıvamı bu şekilde olmalı. Ocaktan alır almaz içerisine bir paket vanilya ekliyorum. üç yemek kaşığı Hindistan cevizi ekliyorum. Sıcağı sıcağına, e, bu malzemeleri de karıştırdıktan sonra yapmış olduğum muhallebiyi bardaklara alacağım. Herhangi bir kalıba ihtiyacınız yok. Sadece su bardağınız varsa bu tatlıyı yapabilirsiniz. Ee, daha önce bu tatlının çikolatalı versiyonunu kanalımda paylaşmıştım. Dilerseniz onun da linkini aşağıya bırakacağım. Bakmak isterseniz tarife oradan ulaşabilirsiniz. beş tane iki yüz mililitrelik su bardağım var. Ee, muhallebileri paylaştırmadan önce su bardaklarını soğuk sudan geçirdim. Kurulamadan muhallebiyi içerisine alıyorum. Bardakları mutlaka yıkayın, yoksa, e, muhallebiler kalıba yapışabilir, bardağa yapışabilir. Tam beş su bardağı çıktı. Buzdolabına alacağım dinlenmesi için. Vaktiniz varsa bir gece önceden yapın. Eğer vaktiniz yoksa da en az beş altı saat kadar buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Daha güzel kıvam alabilmesi için. Tatlılarım soğudu. Ben bir gün beklettim. Acelem yoktu. Şöyle, e, çevirerek bardakların havasını aldığınızda muhallebi çok kolay bir şekilde içerisinden çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Bardakları ıslatmak bu yüzden çok önemli ve, e, muhallebiyi soğutmadan direkt sıcak olarak boşaltırsanız hava boşlukları da olmaz, e, bardakların içerisinde. Burada bir Türk kahvesi fincanı kadar Hindistan cevizim var. Bardaktan çıkarmış olduğum muhallebilerimi Hindistan cevizinin üzerinde, e, şöyle bir gelgit yaparak Hindistan cevizine buluyorum. Ardından, e, dört parçaya bölüyorum. Şöyle birer parmak, e, kalınlığında olacak şekilde muhallebilerimi dört parçaya bölüp kenara alıyorum. Bu işlemi tüm, e, muhallebilerim için uyguluyorum. Hindistan cevizi yerine dilerseniz, e, bisküvi, fındık, e, gibi farklı malzemeler de kullanabilirsiniz.
Şöyle hazırladım. Şöyle son muhallebimi de Hindistan cevizine buladıktan sonra artık tatlımın sunum aşamasına ve şeklini vermeye geçebilirim. Burada bir çay bardağı soğuk süt ile çırpılmış bir poşet kakaolu krem şanti var. E, krem şantiyi mutlaka muhallebiyi yapmadan önce hazırlayın ve buzdolabına kaldırın ki soğusun. Hava çok sıcak olduğu için e, krem şanti çok çabuk e, yumuşayabiliyor. Sıkma torbanız yoksa bir kaşık yardımıyla da şöyle e, muhallebilerin üzerine alabilirsiniz. Şöyle bir e, tarafına krem şanti sıktığım muhallebilerin boş olanlarını da üzerine kapatıyorum. Bu işlemi tüm tatlar için uyguluyorum. Toplamda on porsiyon e, bu şekilde sütlü tatlı elde ettim. E, ben üzerini süslemek için benmari usulü çikolata eriteceğim. Bu esnada tüm tatlılarımı buzdolaba kaldırıyorum. Çok sıcak çünkü krem şantilerin erimesini istemiyorum. E, hemen kolay bir şekilde şöyle bir kupanın içerisine kaynar su alıyorum ve e, delik olmayan sağlam bir poşetin içerisine çikolatalarımı ekledikten sonra e, biraz bekletiyorum. E, suyun sıcağıyla içerisindeki çikolatalar eriyecek. Poşetimi kuruladıktan sonra e, tatlılarımın üzerine eritmiş olduğum çikolatayı sıkıyorum. Çikolata yoksa böyle az e, meyve sosları da olabilir e, ya da hazır çikolata sosları da olabilir. Şöyle üzerine ekledikten sonra hemen donuyor zaten. Tatlılarım çok e, soğuk olduğu için dolapta bekletmiştim. Şöyle üzerine bir kaşık yardımıyla düzleştirdikten sonra ben son olarak fındık kırığı ekledim. Böyle üzerinde dondurma tadında olsun diye çikolata donduktan sonra. Yapımı oldukça pratik ve son derece lezzetli bir sütlü tatlı tarifi. Böyle dondurma tadında oluyor. Mutlaka deneyin. Zaten evde olan malzemelerle hazırladık. Umarım deneyecek olanlar da beğenirler. Şöyle üzerine biraz fındık kırığı ekliyorum. Eklemeyebilirsiniz. Artık bundan sonraki süsleme kısmı tamamen sizin hayal gücünüze ve nasıl yapmak istediğinize bağlı. Şöyle biraz da çilek ekleyeceğim üzerine. Umarım e, bu videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu ve tarifi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca videom hakkındaki görüş ve önerilerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şöyle hemen kıvamını göstereyim size.
Yumuşacık. İçerisindeki kakaolu krem şantisiyle e, soğuduktan sonra e, çok güzel oluyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz videodan hemen sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Tariflerimi kaçırmamak için bildirimlerden takip edebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.